Merhaba arkadaşlar, Altın Kanatlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda dolap kümesimin kapısını sökeceğim. Yerine zincir takacağım. Çünkü kapıyı kapattığımda içerisi çok havasız oluyor. Kapıyı aralık bıraktığımda ise güvenli olmuyor. Köpekler girse açabilir. O yüzden kendimce bir yöntem deneyeceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da çevrenizde paylaşmayı ihmal etmeyin. Zincirleri tutturacağım. Halkayı tutturmak için delikler deliyorum. Matkabımın ucu eski olduğu için delmekte zorlandı biraz. Daha çabuk delmesi için küçük uç taktım. O dayanamadı, kırıldı. Tekrar büyük ucumu taktım ve delmeye devam ettim. 3 tane deliği deldikten sonra halkaları geçirdim. Daha sonra zincirimi geçirdim halkalardan. Böylelikle hem hava alacak kümesin içi hem de köpekler giremeyecekti. Tel örgü kapıyı yapmayı düşünmüştüm fakat köpeklere dayanıksız olacağını düşünerek o fikirden vazgeçtim. Zincir yapmaya karar verdim. İşte bu kadar. Bakalım işe yarayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Yıkılmayın, ayakta kalın, hoşça kalın.